Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Bugün çok efsane bir oyun modu oynayacağız. Tek bloğu biliyorsunuz ve bunun yanında Bed Wars'u da biliyorsunuz. Şimdi bu ikisini birleştirin. Tek bloğun üzerinde bir yatak var, birkaç tane takım ve herkesin tek blok üzerindeki yataklarını kırmaya çalışıyoruz. Elimize rastgele itemlar falan geliyor, zaten videoya geçtiğimizde göreceksiniz daha detaylıca. Çok eğlenceli bir oyun modu. Sait'te çektik. O kadar güzeldi ki kendi kanalıma da çekmek istedim. Eğer siz videoyu beğenirseniz devamı gelir. Sizden yedi bin sekiz yüz altmış altı like bekliyorum bu videoya. Ayrıca abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız da çok ama çok mutlu olurum arkadaşlar. O zaman girişi daha fazla uzatmadan One Block Bed Wars'a geçelim. Aşağıdaki yatakları görebiliyorsunuz, birbirimize aşırı yakınız. Burada her beş saniyede bir elimize bir item verecek ve bu itemlerle birlikte mesela şu an kütük verdi bana.
Yan yana değiliz ya.
Bunu çeviriyorum. Sen hangi takımsın?
Ama dur dur. Şunu şunu elersek olur. Şu tarafa gel.
Kanka ne tarafa geleyim? Ne, sen neredesin?
Bak bak buradayım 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 buradayım.
Hangi bloksun sen? Sarı mısın? Sarı mısın? Ben diğer tarafa gidiyordum ama.
Beyazım beyazım beyazım. Kanka pembeye elesek sana geliyorlar ya da ya sen öyle yap.
Kanka ben bu elemana doğru gideceğim buradan.
Ben yatağımı kaplayacağım.
Bak şöyle bloklar verdi bana. Büyülü kitap verdi mesela. Ne bu? Solungaç iki. Önemli değil abi. Böyle boş şeyleri aşağı atabiliriz. Demir bloğumuz var. Demir bloğuyla crafting table gelirse aslında birçok item yapabilirim kendime.
Kanka ben yatağımı kaplamayı düşünüyorum.
Şu anda koymayacağım. Adam zıplama mı bastı? Bu galiba zıplama basmış olmasından. Demir bloğunu koyacağım mecbur. Örümceğim var elimde şu anda. Örümcek geldi. Abi Sait ne yapıyorsun? Oraya niye şey koydun kendine? T N T.
Kanka yatağımı kaplıyorum.
Geliyorum. Geliyorum bro. T N T'yi böyle koydum. Geliyorum kankacığım.
T N T'yi arkama koyup adamı atlasam ne olur?
Kanka. Kanka geldim, adama geldim ve abi yatağını kırdım elemanın şu anda. Bir tane adamı şu anda eledik hızlıca.
Berat izle, Berat izle. İzle ne yapacağım, hazır mısın?
Tuzaklı sandık.
Berat izle, hazır mısın, ne yapacağım?
Tuzaklı sandık. Aç bro tuzaklı sandık.
Berat.
Ne yapacaksın?
Berat adamı atlıyorum. Atlıyorum, T N T'yle atlayacağım.
Atla, atla bro, atla bro.
Atladım. Kırıyor muyum? Kıramadım.
Bravo.
Aa, kıramadım.
Hadi be.
T N T'yle atlayıp kıramadım.
Kıramadın mı?
Adam benim yatağımı kırabilir şu an bu arada. Aa, kıramadı, kıramadı, o da kıramadı. Pembeye git, pembeye git Berat.
Kanka benim burada bir boşluğum var şu anda. Ulan yanlış bir şey yaptım.
Pembeye gitsem var ya on numara olur. Pembe.
Pembeye ok verdi, yay vermedi ama abi elimde sadece ok var şu anda, ne yapacağım? Karşı yan takıma eledik. Büyülü kitap, yemleme iki, önemsiz yine. Bu Yugo'nun hoşuna giderdi bu büyü ama bizim değil abi.
Pembe.
Fireball'um var kanka, Fireball'um. Adama gidebilirsen adamı aşağı atarım.
Pembe at. Kanka şu an yok. Ne verdi bana? Görünmezlik verdi. Görünmez oldum ben.
Şöyle deri çizme giyelim.
Ha benim yatağımı kırabilir şu an. Aşağı atlarsa. Aşağı atlarsa yatağımı kırabilir.
Kanka aşağı atlarsa kırabilir de sen ona gidebiliyor musun Sait?
Gidemiyorum şu an. Bloğum yok. Ok atıyor bana. Yer mi Anadolu çocuğu?
Ben bir blok koymaya çalışıyorum. Bu tarafa doğru gitmeye çalışıyorum şu anda.
Öldürdü beni kanka. Yatağımı kırdı.
Kanka kırdı galiba seni. Evet seni kırdı. Seni kırdı maalesef.
Doğuyorum ama.
Doğ, doğ, vur ona, vur ona, at onu aşağı.
Attım aşağıya, attım aşağıya, attım aşağıya.
Güzel güzel güzel. Oku boşuna gitti salağın.
Ha adam ok geliyor. Bana gelen şeylere bak ya. Adam beni okladı ya yukarıdan. Kayış var. Adamı kayışla bağlayabiliyor muyum?
Altın elma.
Hayır.
Ya ben bu elemanı birazdan oltayı da çekeceğim arkadaşlar. Deniz şansı ne ya?
Kanka adama doğru gidiyorum.
Kanka adam sana full fokus bu arada zaten. Bana biraz daha blok lazım. Biraz daha blok lazım. Lan kıramıyorum. Kıramıyor. Kanka geldi sana.
Adam bana geldi, adam bana geldi.
Geldi sana. Sakın aşağı atma adamı.
Arka...
Kanka aşağı atmasaydın adamı keşke.
Ben öldüm, öldüm. Aşağı atamadım ki.
Atmadın, atmadın. Tamam. Tamam tamam atamadın. Çok güzel, çok güzel.
Kır yatağını, kır yatağını.
Bir blok daha lazım. Hadi blok gel.
Ben gittim.
Blok gel. Deniz bundan gelebilir miyim oraya?
Kır lan.
Gelemiyormuşum, gelemiyormuşum, gelemiyormuşum. Keşke biraz daha bekleseydim.
Au.
Of, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü.
Nasıl nasıl?
Tekrar doğdum ama nasıl gideceğim? Bir blok lazım. Hadi bir saniye. Ya çizme istemiyorum, blok lazım.
Adam da geri gelme aşağı atladı.
Adam aşağı düştü.
Olsun önemli değil.
Hadi iki, bir, bir.
Hadi hadi hadi. Al kır.
Kanka geldi, geldi.
Atla atla kır. Kır.
Lan.
Hayır nasıl atlayamadın? Atlanır buradan.
Kanka galiba atlanamıyordu, emin değilim ama.
Hadi be.
Çek, yakıyorum adamın bloklarını.
Yak altını. Aa adam aşağı.
Kanka adam düştü aşağı, düştü aşağı salak. Tamam, ben şöyle geliyorum ve artık.
Koy altını atla. Kır.
Oğlum!
Ya hayır, Berat, sola atlayacaksın.
Lan örs koymuş.
Sola <laughs> sola atlayacaksın.
<laughs>
Sola atlayacaksın.
Örs.
Adam sola atlayacaksın.
Görmedim, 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 görmedim. Lan bloğumu mu kırdın sen benim? Lan.
Evet evet. Alev topu var.
Atma oğlum onu. Atma alev topunu. Bak. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Atamadı salak zaten.
Ne yapıyorsun? Salak oğla salak.
Aa, kanka sana atlayacak. Aşağı düşersen gider.
Salak oğlu salak bu salak seni.
Aa yatağın gitti, yatağın gitti Berat.
Kanka galiba gitti. Ah, doğacağım ama tekrar doğacağım.
Yatağın gitti gidiyor. Adam gidiyor.
Gidiyor mu?
Geri gidiyor.
Güzel gitsin.
Çok erken elendik.
Kanka. Kanka galiba.
Aşağı attın ama
Ya mantık bu şekilde, anladınız herhalde. Şimdi daha güzel bir el çıkartmayı düşünüyoruz. Burada daha önce win aldım bu arada Sait'in videosunda ve bu videoda da bu videoda da tekrardan bir win alabileceğimi düşünüyorum abi.
kazanacağız. Kazanacağız.
Çok zor bir oyun modu değil. Sadece birazcık bize şans lazım. Güzel itemler çıkması lazım.
Zıplama. Yerine dur. Berat soldasın.
Abi kar ne ya?
Sana doğru geleyim mi ben? Şu, şu yeşile eleyelim.
Kar ne ya? At.
Yeşile git. Yeşile git Berat. Yeşile git. Bu adam bana gelebilir ama bu arada. Ben bu yatağı kapatacağım ilk önce.
Demir parmaklık. Ha, aramızda bizim yeşil.
Yatağı.
Okey. Oğlum hayırdır aramıza girmek ne lan?
Şu yatağı kapatacağım ben ilk önce.
Kanka yayım, yayım okum var. Tek vuruşluk yayım okum var.
Tamam bekle şu an. Kullanma.
Şu anlık tutuyorum elimde.
Önemli bana kullan. Ben yatağımı kapatıyorum.
Aynen.
Daha önemli.
Kapat. Oğlum bu ne lan?
Fırlatıcı var.
Aa, shopkeeper verdi bana.
Fırlatıcı.
Bu
Gözlemci mi fırlatıcı mı bu? Bırakıcı. Bunda bir şey yapılmaz. Şöyle koy.
sarmaşıkları şöyle asayım abi. İki tarafa da tamam. Sandık ne bu sandık? Bomboş bir sandık. Okey. Yapma. Fireball'um var kanka. Elim çok güzel benim bu arada. Arkadaşlar shopkeeper şu oluyor arkadaşlar. Elimdeki köylü.
Müzik çalıyor adam yanımda. Müzik çalıyor ya.
Müzik çalıyor. Müzik açtılar. Koy.
Şerefsiz Krono.
Bu arkadaşlar şu oluyor. Biz Bed Wars'ta alışveriş yapıyoruz ya. O köylüyü, o köylüyü buraya getiriyor.
Köylü çağırdım.
Kanka sen mi çağırdın?
Köylü çağırdım.
O, onu onu anlatıyordum tam. Ama şu anda şu anda işine yaramaz, sana zümrüt falan lazım onun için.
Köylü getirdim.
Kanka düşünsene, altı zümrütün olursa elmas set çekiyorsun falan.
Yok maalesef.
Ah, Lucky chest, Lucky chest, Lucky chest. Arkadaşlar bundan önemli şeyler çıkabiliyor. Hemen şöyle koyalım. Şöyle koyalım.
Adam bana geliyor Berat. Adam bana geliyor.
Bakalım ne çıktı, ne çıktı? Oğlum düştü, düştü, düştü. Her şey düştü ne çıktıysa. Mavi terakota. Bir sandık daha.
Adam bana geliyor Berat. Adam bana geliyor. Çok kötü durumdayım.
Abi gelmesin.
Çok kötü durumdayım. Çok kötü durumdayım. Hayır. Ölür müyüm acaba gelirse beni öldürebilir mi?
Abi bu ne, bu ne kadar? Ya şu müziği kapatın artık.
Aa iskelet. İskelet bana vuruyor. Niye?
Kanka nota bloğu sesini kapattım yani, çok sinir bozucu yani bu müzik çalması.
Kanka kanka yatağı kırdı. Kırdı kırdı yatağımı kırdı. Üstten atladı ama doğacağım.
Doğacaksan sıkıntı yok bro man.
Elimde bir şey yok ki. Adam beni öldürür. Ben öldüm. Ananı avradını s-
Ben yatağımı kapladım kanka. Şöyle bütün yatağın üzerini kapladım ben şu anda. İki tane fireball'um var bu arada ve tecrübe iksirleri, oltam moltam bir şeyler. Bayağı bir şeyim var lan. Altın elmam var.
Bana hiçbir şey vermedi. Bana hiçbir şey vermedi.
Şu köylü önemli değil. Şöyle yapalım. Zümrüt cevheri.
Sana geliyor bu arada arkada kırmızı.
Zümrüt cevherlerini eritirsem. Bir dakika.
Kırmızı sana geliyor.
Kanka ne zaman geliyor söyle.
Şu an geliyor. Blok koymaya çalışıyor.
Kanka zümrüt cevherlerini koydum. Zümrütleri eritiyorum. Ve bunlarla birlikte bir elmas kılıç alacağım. Derken elmas kılıç geldi. Harika.
Git lan, git lan, yürü lan, yürü lan, in lan aşağı.
Aa geldi Berat.
Seni görüyor musun ya? Pardon arkadaşlar, özür dilerim. Arkadaşlar bu oyun beni biraz vahşi yapabiliyor.
Aşağı atladı adam kırmızı.
Salak. Orada ben buna gideyim mi? Bu buna.
Git.
Vallahi mı?
Git. Dene bakalım. T N T ile uçacak sana ha o kesin diğeri.
Gideyim kanka. Uç lan. Erkek misin oğlum? Erkek sen uç lan bana. Hadi gel. Ben de yerim ki kanka. Ben de yerim. Ne oldu? Tek sende mi var lan o?
Ha kırmızı sana geliyor.
Şöyle koyacağım. Gelsene lan. Gel lan. Oğlum siz erkek olsanız bana teker teker gelirsiniz. Birazcık azıcık erkekliğiniz olsa. Atsana lan oğlum, erkek sen at onu. Erkek sen at. Erkek sen at. Hadi hadi in aşağıya. Gel lan, gel gel gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel oğlum. Buradayım ben lan.
Diğer adam duruyor sadece.
Ben şu salağa bir gideyim.
Atlarsın bu arada, alırsın onu belki.
Atlarım alırım da. Yani dur bakalım bir.
Atla vur bakalım. Bir buçuk dakika sonra yatak kendiliğinden gidecek zaten.
Geleyim mi lan?
Şunu Ali topu at, atla.
Geleyim mi lan? Ha? İn aşağı oğlum, in aşağı.
At, atla.
Ya aşağı arkadan bana vuran gerizekalı, gerizekalı.
Okladı, salak okladı.
Yatak kıracağım orada. Salak mısın oğlum sen? Salak mısın lan? Salak mısın?
Sana ok atacak yine o.
Aptal çocuk, aptalsın oğlum sen. Bir gram beynin yok.
Bir de su gelirse adam var ya komple kaplayacak oraya.
Obsidyeni koydum şuraya, obsidyen çektim. Buraya da bir şey çıkacağım.
At, atlayacak bu arada Berat.
Senin var ya.
Oğlum kaç tane oku var? Kaç tane oku var bunun oğlum?
Sarmaşık hayatımı kurtardı. Sarmaşık hayatımı kurtardı gerçekten.
Geldi Berat.
Kanka bir şeyler koydum oraya ama bakalım ne olacak.
Aa bloklarını çalıyor Enderman. Oğlum mal mısın? Niye koydun onu?
Kanka ne bileyim ya.
Enderman'i koydum, bloklar yatağı <laughs> bloğunu açtı. Yatağını açtı Enderman, biliyor musun?
Harbi mi diyorsun?
<laughs> Harbi diyorum. Yatağın açıkta değil de açtı. Yatağın kırıldı. O sorun değil. otuz saniye sonra zaten bunların yatakları kendinden gidecek.
Kanka şu gerizekalı aptal.
Adam kendi doğuyor, ölüyor. Kanka bu adam var ya, kendiliğinden ölüyor. otuz, yirmi saniye sonra yirmi saniye sonra yataklar gidecek, kendiliğinden ölecek.
Salak öldü, düştü aşağı.
Yatağına lav koydu çünkü. Bak bir daha doğdu ya lavda. Ah mal. Kanka kırmızıyı elersin. Çok rahat bir şekilde elersin. Geliyor. Vur ona.
Yaktım yine. P P Gerizekalı.
Hayır ya.
Abicim beni niye dokunuyorsun? Lan salak, kazanamayacaksın bile oğlum. Kazanamayacak. Lavın içinde doğup ölecek.
Yine kazanamayacak.
Lavın içinde doğup ölecek.
Bak yine ölecek.
Böyle bir aptal bu adam çünkü.
Hazır mısın bak şimdi? İki canı var. Aa, ölmedi. Ölseydi lavın içinde doğup ölecekti direkt salak.
Ben bu gerizekalının ölüşünü izlemek istiyorum. Ya kapattı kendini. Oynamayı falan da bilmiyor bu gerizekalı. Lobi atıyorum.
Bu eli alıyoruz Berat. Win mi geliyor artık?
Abi güzel bir win almamız lazım artık Sait. İkimizden biri bu oyunu kazanmalı.
Kanka yan yana doğarsak alırız bu arada. İnşallah yan yana doğarız.
Umarım. Bir de öyle o, o tarz aptalların gelmemesi lazım.
Yan yana değiliz.
Bak zümrüt bloğu. Zümrüt bloğun dokuz zümrüt alıyorum buradan.
Çok uzaktasın Berat, çok uzaktasın.
Bu önemli. O az önceki salak mı? O yok. Başka biri bu arkadaşlar.
dokuz tane elmas geldi bana. İş yapar mı?
Şimdi büyülü kitap, tecrübe iksiri. Tecrübe iksiri atalım. Şöyle. Kitap mı dedin?
dokuz tane elmasım oldu. Şey gelirse elmas yaparım, bir şeyler yaparım.
Lan tecrübe iksiri verme artık yeter.
Şu yatağa
Kaç seviye olacağım daha?
yavaşlık geldi. Yavaşlık adam atabilirim belki. Ama şu anlık gerek yok.
Bridge Zapper. Oo, on altı tane yün kırabilme şeyi geldi bana kanka ve keskinlik geldi.
Altın bloğum gitti.
Charlie'de unicorn diye bir şey var. Ne alaka kanka?
Mağara örümceği çağırma yumurtası. Güzel.
Solungaçı at. beşe basıncı at. Havuçlu olta ne alaka? At.
Ben blokla yatağımı kaplıyorum şu an.
Lav kovası. Güzel işe yarayabilir.
Lav kovasını yatağına koyayım deme <laughs> şu an.
<laughs> Aynen.
Şu an iş yapabilir belki ama.
Maviye doğru ilerleyeceğim.
Tamam, tahta geliyor.
Gardiyan çağırma. İşe yarayabilir. Bana bana fokuslanmıyorsa sadece.
Arma. T N T geldi var ya, T N T geldi aslında, T N T ile uçma taktiğiyle sağ taraflara bir gidiş mi? Ben yatağımı kaplamakla uğraşıyorum da çok da kötü kapladım aslında, biliyor musun?
Kanka ben bir elemana doğru gidiyorum. Elmas göğüslük çok güzel. Kır lan o yatağı.
Aşağı düşürdü beni. Neye attı bana?
Kanka Portable Shopkeeper basarsam bunu bunu en sona saklayacağız arkadaşlar. Şu an.
Ama bir daha attı beni aşağı.
Ha?
Bu salak mıdır nedir ya?
Allah Allah.
Yol çekti bir de biri bana herhalde.
Birinin yatağını kırdılar. Kanka ben birinin yatağını kıracağım.
Ama kanka, kanka biri buz yol çekti şuraya.
Kıramıyorum. Adam görünmezlik attı.
Bu bana ok mu at? Ok versene oyun, bir şey ver lütfen. Gereksiz şeyler veriyorsun. Ne haber dostum?
Abi harbi çok aptalca şeyler veriyor oyun. Kafayı yiyeceğim ya şu anda. Ya at büyülü kitabı ne yapayım ya? Mavi geleceğim sana. Mavi geliyorum sana bro.
Tamam.
Bromanship. Yaklaştım sana.
Aşağı niye düşüyorsun? Çitin üstünde durulmuyor mu bu oyunda? Elmas kılıcım gitti.
Allah Allah.
<laughs> Kendi kendime aşağı düşüyorum ya.
Muhafız vur ona. Muhafız vur ona. Kanka.
Berat ölme. Berat elendin.
Kanka öldüm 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 öldüm.
Berat elendin.
Öl kafayı yiyeceğim, öldüm. Kafayı yemek üzereyim şu anda. Basamadım hiçbir şey. Sait sendeyiz, hadi Sait. Bir win alman lazım bro bize.
Tamam. Şuraya gideceğim. Bu ne kanka? Verdiği eşyalara bak ya. Ok verdi, yay verdi ama bir tane kullanabilirim. Şunu aşağı düşürmeyi kullanayım mı? Giderken. Ya da şunu düşüreyim, adama yararı olsun. Yok, olmadı.
Ha, düştü salak zaten, olmaz. Boş ver.
Onu düşürmeyeceğim. Düşürmeyeceğim bro, sakin ol. <laughs> Tamam, korkma altına. Bir tane yayım var aslında. Şu an yaylayabilirim onları. Birisini atarsam aşağı düşürür. Şunu aşağı atarsam.
Daffy Duck'ı Daffy Duck'ı atarsan evet.
Daffy Duck aşağı attı.
Düştü, heyecanlandı düştü, heyecanlandı düştü.
Düşür onu. Düşür onu. Adamsın.
Güzel. Güzel.
Adamsın moruk. Adamsın. Şurada o da onun yatağına gidiyor. Çok iyi.
Aa aşağı düştü. Kıra Kıramaz ki onu.
Aqua onun yatağına gidiyor. Bilerek gidiyor.
Nasıl kıracak?
Kanka bu saatten sonra kırmanın bir önemi kalmayacak. Öyle zamanlar geliyor şu an.
Bir dakika, kaç? İki dakikamız kaldı yatakların gitmesi için.
Altın elmam var.
Kanka attı onu.
Var.
Attı onu, kırdı yatağını. Kırdı yatağını. Mavi beni kıran.
Çok iyi.
Beni kıran mavi. Kanka intikamımı alman lazım şu anda.
Mavi mi? Kanka intikam soğuk yenen bir yemektir.
Bak sağ, sağ tarafında kanka senin yatak. Sol tarafında pardon. Yani yanlış tarafa gidiyorsun. Ama ha, oraya da gidebilirsin dolaşa dolaşa.
Yatak zaten kırılacak ki.
Evet bir buçuk dakika kaldı kanka aslında sabredip kendini safe'e alıp güzel eşyalar yaparsan. Bak yayların oklarını falan biriktirirsen, güzel eşyalar biriktirirsen bir buçuk dakika sonra bu oyun sende Sait.
Hmm. İnşallah.
At abi gereksiz her şeyi at kanka.
Buraya.
Safe'e al kendine.
At buraya. Kaska geldi bir şey. Kask iyi değil. Kuvvet verdi. Kuvvet kırk beş saniye sonra sürüyor.
Adam sana doğru geliyor, haberin olsun.
Kuvvet içtim. Yatağım açıkta değil ki kanka. Gelsin.
İksir tezgahı falan yaptı eleman, bir şeyler koyuyor kendine. Sana doğru geliyor evet. Helal.
Aşağı atar mıyım?
Hadi be hadi be, çok yakında. Yapıştır bir tane daha. Güzel.
Aşağı attım.
Güzel. Helal. Bütün bütün her şeyi gitti onun.
Ee, örs geldi.
Güzel kanka, çok iyisin.
Alev geldi. Ör, alev, alev basacağım okuma. Bastım.
Kanka güzel, dur, oklarını oklarını harcama.
Alevliyim.
on sekiz saniye kaldı. on sekiz saniye kaldı. Harcama boşuna. Harcama dur. Son saniyede belki adamı aşağı atabilirsiniz.
Elmas
Kanka son saniye adamı aşağı at. on saniye, dokuz, sekiz. Kanka hadi. Hadi sendeyiz.
Bekle. Bekle. Bekle.
Hadi.
Nerede? Nerede?
dört, üç, at kanka. At kanka.
Ah!
Hadi be. Hadi be. Bir kere tamam, at at at, devam et devam et. Hadi be.
Hayır, nasıl altından geçti?
Of!
Okum bitti.
Of!
Okum bitti.
Kanka
Altından kaçtı gidiyor. Bana yeni ok gelir mi?
koru kendini orada. Evet gelir büyük ihtimal.
Ha, ne geliyor? İki tane altın elmam oldu. Ok gelirse güzel. Büyüm var. Tüy düşüşü basayım mı kendime? Ne yapacağım ki? Deniz şansı geç. Çok gereksiz şeyler var Berat ya. Şunlar ne böyle ya? Şunlar ne ya?
Gereksiz her şeyi koy abi, at abi.
Ok, ok gelmesi lazım. Sen adama bak, ben kendime bakıyorum. Zayıflık atabilirim adama yaklaştığı zaman. Atıyorum. Şunları atıyorum.
Adam ne yapıyor oğlum? Ağaç büyüttü. Ağaç kesiyor lan adam.
Sugar cake ne?
Kanka o sana jump dört veriyor. Bir de şey veriyor. Kuvvet falan veriyor.
Bir şey ay ay ay. Ne oluyor oğlum? Bir blok blok geliyor üstüme fazladan. Oyunu çok garip görüyorum şu an. Şu an şöyle şuraya bir mini bir base yapacağım. Alev top falan gelirse herife. Ee, ok lazım.
Kanka yayı var, yayı var, yayı var, yayı var, yayı var.
Ok lazım.
Sana bakıyor, yayı var.
Baksın. Bende de var ya. Bendeki hem de alevli.
Senin yay güzel de bir ok lazım artık.
Lav var. Şu an lav var. Ok gelse artık ki.
Kanka sana doğru geliyor bu arada. Yan adamda adam.
Ok gelsin lütfen, ok gelsin. Aramayın beni. Ok, ok lazım.
Arama abi, orada durma açıkta.
Ok. Ok lazım. Ok gel lütfen, ok gel lütfen, ok gel.
Hadi ok Sait, seni kazanman lazım. Senin lütfen kazanman lazım.
Lütfen ok gel. Lütfen ok gel. Ok gel.
Of! Of! Dikkat et. Dikkat et, dikkat et.
Gerizekalı adam. Ne yapıyorsun? Korkuttun beni.
Senin yok mu fireball'un?
Bende hiçbir şey yok kanka. Çok kötü verdi bana eli.
Sen arkana aynen biraz daha öyle şeyler koy da düşme aşağı.
Kanka bana bir şey vermiyor. T N T M N T veriyor. Ok, ver ok verdi, ok verdi.
Güzel, dur dur dur, adam uzakta, adam uzakta, adam uzakta bak kanka, gördün mü?
Nerede? altı tane okum var, sakin ol. Şuraya gelirken atacağım. Şimdiden atayım mı lan? Gitmedi.
Oğlum.
Nereye gidiyor? Mal.
Hadi be!
Hadi lan.
Çok önünden geçti.
Çok yakındı, çok yakındı, çok yakındı. Yaklaşamaz ki. Korkuyor, kaçıyor.
Kanka vur orada. Dur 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 dur.
Dur dur dur. Alttan görüyorum aslında, kapatıyor. Kanka ne oluyor? Oyun bitmiyor. Ok geldi mi?
Kanka sen adamı böyle ok tutarsan şey yapmaz, çıkmaz o bir yere.
Tamam, ben yokum gibi davransın. Kanka bana üretilmeyen iksir verdi bir sürü. Bunlar ne? Üzerime loot gelmiyor.
O da o da şu anda item boşaltıyor senin gibi. Kanka kırk saniyesi kaldı. Oyun berabere bitecek.
T N T geldi ama böyle alevli garip bir T N T. Ne?
E, atılabilir T N T'dir o büyük ihtimal. Adama fırlatabiliyorsun ama çok küçük bir mesafeye gidiyor. Adam sana ok atıyor. Kanka ok savaşı bundan sonra yirmi saniye kaldı.
Kanka okum beş tane var. <laughs> Bir sürü kılıcım var. <laughs> Neyim var?
Adam yürüyor, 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 yürüyor.
Nereye yürüyor?
Vur.
Hayır şuraya gitme.
Vur.
Hayır.
Ananı s**. Vur.
Hayır. Ya şuradan bir göstersem aradan uzak ya mesafe kanka. Oyun bitti. Ne oldu?
Abi berabere kaldınız ya. Abi bu sefer win'i evimize getiriyoruz bak. Alıştık şu ana kadar, oynadık ettik falan filan. Şu anda bu win bizim evimizde olmalı. Biz tek blok ustasıyız. Ayrıca Bed Wars ustasıyız yani. İkisi de var bizde.
İnşallah yan yana doğarız ya.
Lan aşağı düşüyordum az kalsın.
Neredesin? Sol sağa bakıyorum, yan yana değiliz.
<laughs> Hizmet odası ne taraftasın?
Çok iyi. Neredesin? Çok uzaktasın lan bana herhalde.
Allah Allah. Yeşile doğru gidiyorum. Sen hangi renksin? Beyaz mısın?
Sen yeşile git, ben buraya gideyim. Sarayım.
Sarığım. <laughs> Tamam. E, aramızda bir yeşil varmış. Bir şey yok ki.
Kanka ben adama gidiyorum.
Okum yayım var. Kanka git gidebilirsin.
Yumurta atayım mı lan şuna? Al lan. Hadi in aşağı.
Müzik diski geldi.
<laughs>
Müzik çalar geldi, çalıştırmayacağım.
Çalıştırma abi, boş ver. Salak nasıl düştün lan sen? <laughs> Nasıl bakıyor yukarı doğru?
Ad- adama, adama gidiyorum.
Abi.
Çok az kaldı. Adam aşağı atarsam olacak. Ne bu? Tuzaklı sandık geldi. Aşağı atmaya çalışıyor beni.
Abi izin verme yemesine.
Okum var. Okum Berat. Onu aşağı atabilirim birini şu an. Şuradan şu salağı aşağı atayım mı? Şuradaki arkadaşı aşağı atarsam aşağı attım yatağını kırarlar belki. Seni aşağı atayım mı lan? Lollik. Ya da seni atayım.
Neylik?
Bilmiyorum, ilk defa kullandım o.
Tecrübe bastım şu anda. Lan ne yapıyorsun oğlum, manyak mısın sen? Ben bunu hiç öldüresim yok ama mecbur öldüreceğim. Ne yaptım lan kendime ben?
Ha ben bu adamı öldürmeye gidiyorum.
Görünmezlik attım. Görünmezlik attım kanki. Kiki. Kiki.
Ne haber dostum? Öldürürüm seni ha. İn aşağı. İn aşağı, benim asabımı bozma. Adamın base'ine gidiyorum Berat.
Gidi abi.
Lucky bir... Oo, bayağı bir şey geldi.
Nasıl bayağı bir şey.
Aşağı attım birine. Oğlum bu kadar malzemeyle adama gidiyorum ya.
Helal.
Mal mıyım ben? Gittim adama. Gidemedim. Adam ne oluyor kanka, bu nasıl vurdu bana oradan öyle ya?
Oğlum kırdılar seni.
Kanka nasıl vurabildi? Video, video buraya koy, gözünü seveyim koy ya. Otoklik midir nedir? Ondan vurdu ya. Bu ne oğlum, adamın otoklikle tık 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 yaptı.
Kanka.
Aşağı düştüm, yatağa gelip kırdı.
Lan git.
Ölmeden yatak kırılmadı. Anlamadım, çok garip bir şey oldu.
Cadı çalış cadı. Cadı büyü at ona. Büyü at ona.
Çok iyi. Onun canı yarımda duracak, git.
Aynen.
Yarımda duracak onun canı.
Aynen. Kanka dur, bir şeyler, bir blok lazım bana.
Aa aşağı atladı, aşağı atladı.
Blok lazım ki gidemiyorum. Atlayamam oraya. Ya blok ver, blok dışı her şey ya.
Cadı sana niye vurmadı?
Lan or.
<laughs> La or.
Bekle oğlum, bekle bekle.
Kanka sarılı ile sarılı diyorum.
İçinden geçeceğim senin oğlum.
Mavili ile ya.
Oğlum gö
Kanka şunu artık lütfen.
Abi blok verse yapacağız yani bir şeyler ya. Bir şekil çukul.
Hadi.
Atlayamam ki oraya.
Adam atlar. Oraya niye koydun, kendine koysaydın ya.
<laughs> Onu da kırardı.
Hadi bunu kırsın. Adama geliyor biri hatta herhalde. Atla vur.
Vurdum. İn lan aşağı seni.
Hadi kır kır.
İn lan aşağı seni seni.
Kır.
Oğlum nasıl kıracağım?
Lan kır.
Nasıl kıracağım lan?
Kır, <laughs> kıramadı. Crafting table'ı kırsaydın ilk önce. Berat, adam geldi.
Kanka. Ya abi keşke crafting table'ı kırsaydım gerçekten ya.
Aşağı düştüm. Berat yatağın gidiyor. Berat yatağın gidiyor. Berat yatağın gidiyor. Berat yatağın gidiyor. Berat gitti. Berat yatağın kırıldı.
Kanka.
Doğdun.
Lan. Oro. İn lan.
Öldü. Aşağı atla, atla adama git. Hızlı kır, adam gelecek.
Crafting table'ı kıracağım. Crafting table'ı kıracağım.
Hızlı kır, adama vur, adama vur, adam gelecek.
Kanka.
Şimdi direkt adama bak. Adam.
Kırdım yatağını, kırdım yatağını, in aşağı, in. Böyle olursun işte oğlum. Beni sinir etmeyeceksin kanka, böyle intikamımızı alırız. Arkadaşlar yani bir şekilde bir kazanamadık bu oyunu ama yani.
Böyle zevkli bir oyun arkadaşlar. Bence devamını istiyorsanız yorumlarda belirtin lütfen.
Aynen, yorumlarda yazın, ona göre devam ederiz ve ikinci videomuzda bir win alırız umarım. Mantığı anlattık burada sadece biz. Yakındık da. Ayrıca o şerefsiz. Ne oldu oğlum?